Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en doğalından ev yapımı nefis bir vişne suyu tarifim var. Bu hafta vişnelerin son haftası. Ee, vişneler bitmeden hem taze taze vişne suyumuzu yapalım hem de derin dondurucuya vişnelerimizi koyalım. Her zaman dolabımızda elimizin altında vişnelerimiz bulunsun. Bugün bayağı bir vişne topladık. Komşularım sağ olsun. Bugünü komşularla vişne hasat günü yaptık. Bugün hem Neriman Hanım'ın hem Dilek Hanım'ın vişnelerini topladık. Dün de benim vişneleri toplayıp reçel yapmıştım. Vişnelerimizi yıkadık arkadaşlar. Bugün işimiz gerçekten uzun. Hadi bismillah deyip işimize başlayalım. Vişnelerimi güzelce yıkayıp temizledikten sonra öncelikle saplarından ayıralım. Tamamını bu şekilde yapalım. Bu arada arkadaşım Arzu da yardıma geldi sağ olsun. Bir elin nesi var, iki elin sesi var demişler. El birliğiyle çabucak halledeceğiz şimdi. Vişnelerin bir kısmını derin dondurucuya koyacağım. E, poşetleyip bir kısmını da e, vişne suyu yapacağım. E, bu arada vişnelerin arasında biraz da benim vişnelerim var. E, araya karışmış. Bunu da göstermek istiyorum. Küçük olan benim vişneler, büyük olan e, komşumun Neriman Hanım'ın vişneleri. Komşumunki vişne değil, sanırsın kiraz. Vişnelerimizi ayıklamaya devam. Çok şükür sonunda bitti. Hiç bitmeyecek sandım. Arkadaşımın da ellerine sağlık. Tek başıma biraz zor olacaktı. Vişnelerin bir kısmını derin dondurucuya koyacağım arkadaşlar. Onun için e, buzdolabı poşetini, kilitli poşetlerin içerisine şöyle yarım kilo kadar vişneleri doldurdum. Poşetleri sonuna kadar doldurmadım. Biraz boşluk bıraktım. E, hem ağzının daha rahat kapanması için hem de buzdolabına koyduğumuzda yassı bir şekilde olsun. E, bu şekilde koyduğum zaman buzdolabında çok fazla yer de kaplamamış oluyor. Dondurucuya üst üste bu şekilde rahatça yerleştirebiliyorum. Hem yazın hem kışın istediğiniz zaman buzdolabından çıkartıp ister tatlı yaparsınız, isterseniz meyve suyu yapabilirsiniz. Elimizin altında kolaylık oluyor. Özellikle de yaz boyunca kendi vişne suyunuzu yapıp hazırlayabilirsiniz. Vişnelerimin bir kısmını poşetledim, bir kısmını da taze vişne suyu yapmak için ayırdım. Dolap poşetine koyduğum vişnelerimi de göstermek istiyorum tekrardan. Bu şekilde hepsini yerleştirdim. Dediğim gibi arkadaşlar, yassı bir şekilde yaptığınız zaman dondurucuda daha az yer kaplayacak ve kullanımı da daha rahat olacak. Bir buçuk kiloya yakın vişnemiz kaldı. Bunlar da vişne suyu yapmak için ayırdığım vişneler. Ayırdığım vişneleri tenceremin içerisine alacağım. Vişne suyu yaparken bir tane limon ikiye böldüm. İki tane de kabuk tarçın koyacağım içerisine.
Tarçın ve limon koyduğunuz zaman çok daha güzel bir meyve suyu elde etmiş olacaksınız. Tarçının verdiği hoş koku ve aroması, limonun hafif ekşiliği gerçekten güzel bir tat bırakmış oluyor. Üzerine iki buçuk üç litreye yakın su ekledim. Şeker şimdi koymayacağım. En sonunda koyacağım şekerini. Şimdi ocağımıza pişmesi için bırakalım. Vişneler güzelce ezilip yumuşayıp rengini verene kadar kaynatacağım arkadaşlar. Vişneleri yarım saat kaynattım arkadaşlar. Tam istediğim rengi verdikten sonra altını kapatıp artık soğuması için bekleteceğim. Vişne suyumuz hazır arkadaşlar. Ee, güzelce dinlendirdim, soğuttum. Ee, şimdi e, suyunu süzeceğim. Daha sonra da süzgeçten geçireceğim. Şu an süzgeç kullansam daha iyi olacaktı sanırım. Kendime iki iş yapmış oldum. Suyunu süzdükten sonra e, tekrar süzgeçten geçireceğim arkadaşlar. Vişnenin posasını kullanmayacağım. Ee, daha e, pürüzsüz bir e, vişne suyu olsun istiyorum. Posasını ayrı bir kaba koydum. Onu sonradan tekrardan süzgeçten geçireceğim. Suyunu alacağım ama posasını kullanmayacağım. Kalan posayı da süzgece koyup süzdüreceğim. Daha sonra onun da suyunu kullanacağım. Biraz beklemesi lazım. Üzerine biraz su ekleyip süzdürebilirsiniz. Şöyle rengini de göstermek istiyorum. Gerçekten mükemmel bir renk oldu. Çok güzel görünüyor. Pürüzsüz ve net bir rengi oldu. Şekerimizi de atıp karıştırdıktan sonra vişne suyumuz hazır.
Şeker oranını istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Çok fazla şeker koymayacağım. Bu kadar yeterli. Şeker de eriyene kadar karıştırıp şişelere ve sürahilere doldurup buzdolabına kaldıracağım. Sıcak yaz günlerinde içilebilecek en güzel meyve suyu arkadaşlar. Ee, en azından içerisine ne koyduğumuzu biliyoruz. Kendi elimizle yaptığımız tertemiz mis gibi vişne suyu. Her zaman yaptığım, çocuklarımın da severek tükettiği vişne suyu tarifini bugün de sizlerle paylaştım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.